Baykuş, baykuş hop hop. Zıplıyor ve dans ediyor. Kanatlarını çırpıyor. Ve saklanmayı seviyor. C E C E. Hop hop baykuş. Yolda balık oltası var. Buradan ise kelebek uçuyor. Arkasından ağaç kakan tık tık geliyor. Haha, kelebeği yakalamak istiyor. Tık tık, attığın adımlara dikkat et. Dikkatli ol. Ay! Bir şey oldu mu? <laughs> Galiba bir sorun yok. Bu balık oltası. Onunla balık tutulur. <laughs> Ay! Tık tık olta ile kelebeği yakalamak istiyor. Tahmin ettiğimiz gibi yakalayamadı. Eğer olta ile oyun oynamak istiyorsan balık bulmamız gerekiyor. Dikkatli bak. Balık nerede olabilir? Havuzda! Oyuncak balık top havuzun içinde olabilir. Aha! Balık çok komik zıplıyor ve geri suyun içine giriyor. Tık tık balık tutacak. Oltayı atıyor. İşte balık da burada. Onu nereye koyalım? Kovanın içine koyalım. Birincisini yakaladık. İkinci balığı yakalayalım. Oltayı topların arasına atıyoruz ve bekliyoruz. Bekliyoruz. Yakalandı. Hadi çek. İkinci balık. Bu da kovaya.
Tık tık tekrar oltayı havuza atıyor. Çekemiyor musun? Peki biz ne yakalamış olabiliriz? Ördek mi? Beklenmedik bir olay. Tık tık ördeği baykuşa göstermek istiyor.
Kim o?
Tık tık.
Merhaba.
Merhaba baykuş hop hop. Tık tık sana yeni oyuncaklar getirdi.
Ördek.
Hop hop, oyuncak kutunda neler arıyorsun? Bu müzik kutusu göle benziyor. Haha, tık tık davul çalar gibi oyuncağı kullanıyor.
Böyle değil.
Hop hop bu oyuncak ile nasıl oynanacağını göstersin. Kutuyu çalıştırman gerekiyor. İşte böyle. Anne ördek ve çocuk ördek müziğe göre dans ediyorlar. Kuşlar da dans ediyorlar. Ne kadar güzel bir oyuncak. Baykuş, baykuş hop hop. Zıplıyor ve dans ediyor. Kanatlarını çırpıyor. Ve saklanmayı seviyor. C E C E. Hop hop baykuş. Merhaba hop hop.
Yine CE mi oynuyorsun?
Merhaba.
Hop Hop çok kibar biri. Selam vermeyi ihmal etmez. Merhaba Tık Tık. Kovanın altında ne var?
Mantar.
Tık Tık çok meşgul. Oyuncak mantarlar bulmuş. Oynayalım mı? Ah, mantar devrildi. Şu mavi kutuda ne var?
<laughs> Oyuncaklar.
Neler varmış bakalım mı? Tabak. Mantarları tabağa koyabilirsin. Peki Hop Hop ne arıyor? Bu mantarların çayırı. Küçük kuşlar, mantarları yerleştirelim. 1, 2, 3. Bakın, çayırda mantar koymak için boş yerler var. Tık Tık evinin etrafında mantar aramaya karar verdi. Hiç mantar göremiyorum. Artık kaydıraktan aşağıya kayabiliriz. Hadi bakalım. Aa, Tık Tık. Burada tam 3 tane mantar var. Hop Hop sepetle gelmiş. Tam da bir mantar toplayıcısı gibi. <laughs> Hadi mantar toplayalım.
1, 2, 3.
Mantarları aldık. Biraz daha arayalım mı? Bakın, burada ne var? Mantar yaprağın altına gizlenmiş. <laughs> Mantarın üstünde Uğur böceği resmi var. Aa, kuşlar, bakın bir mantar daha. Lila şapkası ve yaprak resmi var. Onu da sepete koyalım.
Çayırda hala bir yer boş. Küçük örümcek, etrafta mantar gördün mü? <laughs> Örümcek resimli bir mantar. Tüm oyuncaklar olması gerektiği yerde. Bakın tık tık ne bulmuş. Bu bir tava. Bugün yemekte sotelenmiş mantar var. Aç mısın örümcek? <laughs>
Baykuş, baykuş hop hop. Zıplıyor ve dans ediyor. Kanatlarını çırpıyor. Ve saklanmayı seviyor. C E C E.
Hop hop baykuş. Yağmur yağıyor. Camdan bakan da kim? Onu gördün mü? Merhaba hop hop. Bak. Gökyüzünden su damlaları düşüyor. Gökyüzü kara, kapkara. Tık tık yağmurdan rahatsız olmuyor. Şemsiyesini almış geziniyor. Harika. Yağmur bulutları kayboluyor ve gökyüzü mavi oldu. Yağmur durdu. Tık tık şemsiyeyi kapatabilirsin. Aa, tık tık ahududu çalısı bulmuş. Onları toplayabilirsin. Bu şekilde fazla ahududu götüremezsin. Bir tanesini düşürmüşsün. <laughs> O da karıncanın olsun.
Merhaba.
Hop hop şemsiye getirdi. Bunu açıp ters çevirirsek ahududuları içine koyabiliriz.
Bir sürü lezzetli ahududu topladık. Onları eve götürüp yıkadıktan sonra yiyebilirsiniz. Tık tık, bunlar senin ayak izlerin.
Aa, kirli.
Baykuş ve ağaçkakan ayaklarını yıkamalılar çünkü ıslak çimende dolaştılar.
<laughs>
Aferin küçük kuşlar. Şimdi ayaklarını kurutmalılar. Ahududularla dolu şemsiye kapıdan geçmiyor. Şemsiye kapıdan daha büyük. Ahududuları bir kaseye boşaltabilirsiniz. Hop hop, bize kase lazım. İşte burada. Şemsiyeyi yavaşça çeviriyoruz ve ahududuları kaseye boşaltıyoruz. Kaseyi al, tık tık. Tık tık da ayaklarını kurutuyor.
Ahududuları yıkayalım.
Kasenin içindeki suyu dökelim. Ahududuları masaya koyuyoruz. Hop hop, tık tık, kanatlarınızı yıkamayı unutmayın. Aferin size. Afiyet olsun kuşlar.
<laughs>